Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te manyak yeni gelen köpeği Franklin'e sahiplendiriyoruz. Arkadaşlar bugün GTA 5'e yeni gelen bir köpeği Franklin'e alacağız ve onunla birlikte manyak aksiyonlara çıkacağız. Biliyorsunuz bizim bir çapımız var. Lakin çapımız asla bizim dediğimizi yapmıyor. Sadık bir köpek değil, iyi bir köpek. Şaka şaka olur mu? Köpeklerin hepsi iyidir de. Arkadaşlar çapın yerine acayip alternatif manyak bir hayvan gelmiş. Bugün onu almaya gideceğiz. Peki nerede? Elbette ki hayvan barınağında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ufak bir bağış karşılığında size bu hayvanı veriyorlar. Hayvan manyak bir şey. Süper bir görüntüsü var. Şayet o kadar da iyi ise eminim bundan sonra çapın yerine kullanabiliriz. Hemen arabaya atlayıp gidelim. Ben işaretlemedim değil mi? Arkadaşlar manyak bir köpek. Hemen almak istiyorum. Acayip havalı. Acayip süper görünüyor. Hadi bakalım yola çıkalım. Bugün GTA 5'te sizinle yeni gelen köpeği alacağız. Çünkü neden olmasın, değişik değişik köpekler. Ben şuradan hemen hop seriden geçeyim. Hop şuradan da şöyle bir döneyim. Ya ben sürüyorum ya. Yemin ediyorum var ya. Oğlum benden iyi kullanan yok şu arabaları GTA 5'te. Bak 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 bak. Görüyor musun? Ya master'ım ya. Yemin ediyorum var ya. Lan nasıl bir şeyim ya. <laughs> Canavarım falan. Bu arada canavar falan değilim lan. Yani hissiyat olarak. Hala hastayım arkadaşlar. Merak ediyorsanız söyleyeyim. Ama test negatif geldi. Hani size dün demiştim ya, bir teste girmiştim diye. Negatif geldi. Yani yok şey değil. Covid olmamışım arkadaşlar. Lakin ne olduğumu ben de bilmiyorum. Bayağı iyi bir dayak yedim. Ama hastalığın ne olduğunu hala bilmiyorum. Gerçi geçmeye başladı yavaş yavaş. Artık sadece böyle grip etkisi gibi bir şey kaldı. Bir sesime oturdu. Görüyorsunuz zaten. Bir de işte bazen burun akıntısı falan. Neyse lan yine hastalık videosu oldu bu. Ha onun dışında kardeşim oradan adam drifte dönüyor. Bekleyeceksin ya. Bekleyeceksin. Bir dakika lan, bu sefer benim tabancam var. Oğlum. Bekleyeceksin. Çizmeden gitti lan. Oha şu polis geliyor. Kaç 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 kaç. Bekleyeceksin oğlum ya. Allah Allah. Kaydırarak. Bana kim sıktı lan? Ben böyle sık. Arkadaşlar. Ben mi sıktım böyle? La o nasıl bir açı oğlum? Allah Allah. O benim kurşunum muydu lan? <laughs> Saçmaymış. Dur şuradan gidelim. Allah Allah. Öyle çıkıyor muymuş oğlum kurşun? Neyse. Gördüğünüz gibi katilliğe <laughs> devam. Durduk yere adam öldürdüm. Hiçbir fantezisi de yoktu. Speed limit 60 mı? Burada 60 da gidilmez lan. Vallahi gidilmez. Ama sanırım 60 dediği şey arkadaşlar. Mile per hour. Yani şey işte mil. Saatlik mil. Yani 60 mil kaç yapıyor? 90 mı yapıyor? Öyle bir şey olsa gerek. 90'la git diyor. İşte geliyor özel harekat. Ne döndüm lan. Ve geldik. Bu arada harbiden hala özel hareket yapacağım. Yapmadım.
Neyse. Hadi bakalım. Neymiş yeni gelen hayvan? Bakalım da bakalım. Bu mu acaba? Bir kedi mi? Bakayım mı, inceleyebiliyor muyuz? Bu ne lan? 250 gram tavuk döneri gibi dönüp duruyor. Kedi 900. Şüş. Tavuk 10. Ya gariban ya. Ulan bu tavuk değil ki bu. Horoz. Oğlum sen horoz değil misin? Evet. Tavuk mu bu? La bu horoz değil mi? Allah Allah. La sen horozsun. Oğlum kendini tavuk sanan horoz mu olur lan? Neyse. Husky. Labrador gelmiş. Aha, Labrador. Oha. Vay. Lan birden fazla mı köpek gelmiş oğlum? Benim gördüğüm köpek bu değildi. Poodle. Poodle hala poodle. Pug. Pug da değil. Rottweiler'a gelmiş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Oha! Oğlum bu ne biçim köpek lan? La. Cane Corso'ya benziyor değil mi? Hatta Cane Corso lan. Evet, bildiğin Cane Corso. Değil mi? Oğlum çok yırtıcı görünüyor lan. Oo, bayağı sağlam bir hayvan ha. Şöyle çevirelim de biraz kendine gelsin falan. Başka ne var? Avustralya. Alman kurdu. Aa yok lan, Alman. Sivas kurdu falan. Alman kurdu ama polis köpeği. Vay. Oğlum bayağı özellik gelmiş lan. Bir sürü yeni köpek alabiliyoruz ha. West Highland White Terrier. Terrier deyince ben şöyle bir şey bekliyorum. Terrier bu kadar çıktı. Mountain Lion. Aa, Lion veriyorlar lan. Aa, Alman kurdu bu. Aha. Alman kurdu gelmiş. Başka ne var? Çakal. Bunu geç. Şundan alacağız arkadaşlar. İşte bu. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakın. Hayvan gibi hayvan ya. Hayvan gibi hayvan. Ne demek ben de bilmiyorum. Alalım bakalım. İsmini gir. İsmi yani bu kadar korkunç bir hayvana canavar falan denir arkadaşlar ya. Şöyle canavar diyelim. Gel bakayım oğlum. Gel. Gel lan. Koçum benim. Tasması tam oturmuyor gibi. Biraz da küçük gibi. Oğlum. Canavar. Canavar artık senin petin diyor. Canavar. Oğlum çok korkunç lan. Lan. Tipine bakar mısınız? Oğlum acayip korkunç bakıyor lan. Bu ne? Şuna bakın oğlum. Lan bunun yanına yanaşmaya kimse cesaret edemez. Şu köpeğe bakar mısınız? Tipe bak, tipe tipe. Oğlum canavar. Canavar kaldır kafana bakayım. Canavar. Bana pek bakmıyor. Niye acaba? Şşt, canavar. Canavar. Oğlum. Aha.
Oğlum çok korkunç lan. <laughs> Tipe bakın. Oğlum sen nesin lan böyle? Canavar, harbiden canavar. Gel oğlum gel. Gidelim seninle gel. Atla arabaya atla. Gel. Arabaya binebiliyor mu acaba? Çap binebiliyor çünkü. Canavar. Canavar gel oğlum. Canavar. Canavar. Gelmiyor. Ha yok, geliyor. Arabaya binemiyor mu? Lan ne saçma bir şey. Ana. Arabaya binemiyor. Ya da binmeyi bilmiyor. Oğlum sadece arkamdan mı geleceksin canavar? Gel. Gel oğlum. Gel. Takip edebiliyor mu lan? Dur bakayım ne kadar hızlı koşuyor. Canavar gel. Koş oğlum. Koş canavar. Koş. Koş lan. Koş bakayım aslanım. Yetişebilecek mi lan? Oğlum bayağı hızlı koşuyor lan. Oha. Şuna bak. Oha. La canavarla yarış yapılır oğlum. Arabaya geçecek. Şuna bakın. Aslan canavar. Aslan. Gel oğlum gel. Gel lan. Vay benim koçum. Vay. Yetişti yetişti yetişti. Oğlum çok iyi koşuyor lan. Oha. Oğlum gel. Bunu böyle kaybetmeden şehre kadar götürmemiz lazım. Biraz zor olacak. Çap'la tanıştırmak istiyorum. Çap'ın tepkisi ne olacak acaba? Bir de ikisini aynı anda sahip olabiliyoruz arkadaşlar. O güzel bak. Yani ikisini aynı anda alabiliyorsunuz. Gel oğlum. Gel. Gel bakayım. Gel koçum. Gel aslanım. Gel bir tanem. Ya baktım olacak gibi değil. Arabanın üstüne modda yapıştırdım. Hah, böyle daha kolay oldu. Hadi bakalım canavar. Ya takip ettirmeyi denedim de oğlum çok yavaş gidiyor ya. Hani ışınlanınca falan kaybolur diye korkuyorum. O yüzden canavarı yukarıda götüreceğiz. Oğlum çok güzel köpek lan. Cane Corso'lar gerçekten güzel. Asil hayvanlar. Ve değişikler ama çok büyüyorlar oğlum. 70 kilo falan oluyorlar. Tövbe estağfurullah. 70 kilo ne lan? 70 kilo köpek mi olur oğlum? Şuna baksanıza. Hey yavrum hey. Asil duruyor ha. Çap bunu görünce bence korkar lan. Ya ben olsam korkardım. Baksanıza. Tövbe estağfurullah. Çap'a yeni rakip getiriyoruz resmen. Çap eminim korkacak. Çap. Oğlum. Çap. Neredesin lan? Gel bakalım canavar. Gel. İn oğlum. Tövbe estağfurullah. Oğlum ağzında salyalar, köpükler falan. Bunlar büyük yani. Onların ağzı çok böyle doluyor. Beyaz beyaz geziyorlar hep. Oğlum yürü git. Vallahi korkursun yani. Kendi köpeğim olmasan kaçardım. Gel canavar gel. Evet, arabayı yok ettim az önce. Maalesef ki. Canavarı indireceğim diye. Gel canavar. Gel oğlum. Araba gitti. Birazdan geri gelir. Gel bakalım.
Is that steaming pile of shit a present for not training you?
Gel koçum. Gel aslanım. Bakalım çap mı daha büyük, canavar mı? Ve hangisi hangisinden korkacak? Gel. Gel bakayım. Gel. Oğlum nasıl bak? Şuna bak lan. Nasıl bakıyor şuna bak. Ana canavar mı korkuyor la? La oğlum gel. Sen daha korkunçsun gel. Canavar. Gel. Bak tanış. Oha. Lan çap çap.
Bir şey yapmayacak herhalde. Ana! Canavar küçükmüş la Çap'tan. Ne oluyor lan, koklaşıyor. Döndü gitti Çap. La canavar küçükmüş la. Bir dakika. Çap hiç umursamadı bile. Ben bundan mı korkacağım? Heh götüm deyip döndü gitti. Oğlum Çap. Tanış arkadaşlar. Kardeş oğlum. Hadi oğlum. Şşt. Çap. Aa. Aa. Oraya geçti ya. Lan orayı işaretliyor. Kavga çıkacak. Çap yapma. Çap. Çap. Abo. Lan oğlum onu oraya niye bıraktın? Ne pis hayvansın ya. Aa, kayboldu. Ne pis hayvansın. Allah Allah. Oğlum. Sen hiç umursamıyorsun ama. Çap. Şşş. Çap. Oğlum. Ne? Sakin. Sakin. Lan! Aa! Ne oluyor lan? Şşş. Hey. Hey oğlum. Yok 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 yok. Şşş. Canavar. Canavar. Oğlum kaç lan, kaç kaç kaç. Canavar. Canavar kendine gel. <laughs> Lan. Çapı dövüyor oğlum. Canavar. Canavar ne yapıyorsun? Canavar. Canavar çapa iki attı lan. Lan küçük dedik buna. Arkadaşlar. Ne oldu? Canavar birden sinirlendi lan. Beklemiyordum. Canavar. Oğlum eldivenle mi sevsek? Allah Allah. Oğlum acımadı, gördünüz mü? Buraya işedikten sonra, daha doğrusu şeyini bıraktı. Canavar. Bir süre görüşmesek olur mu oğlum? Bir süre. Oğlum aa! Lan bana niye geliyorsun? Git. Hoş hoş. Şşt, eve giremezsin. Çap eve giremiyordu. Sen de giremezsin. Cam mantığını anlayamazlar ki lan. Giremezler zaten. Aa! Anlıyormuş. Yok öyle bir şey. Kaç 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 kaç. Oğlum canavar. Canavar hayır. Hayır babaya saldırma. Canavar babaya saldıracak mı lan? Bence saldırmayacak. Biz de oynamaya geliyor. Canavar. Oğlum çok şeker köpek lan aynı zamanda. Oğlum Çapı çok fena dövdü lan. Çapı var ya, yarınlar yokmuş gibi dövdü. Oğlum iki attı lan. Aşırı güçlü hayvan. Bir dakika, ben bir şey merak ettim. Acaba Alman kurdunu falan döver mi? Bir tane Alman kurdu çağıralım. Heh, hadi bakayım. Canavar. Oğlum. Alman kurdu gel. Tanış bununla oğlum. Bak bakayım. Koklaş koklaş. Oğlum hayvan gibi koklaş. Allah Allah. Oğlum hayvan hiçbir şey direnemiyor lan. Bu ne? Lan daha küçücük. Bu ne kadar güçlü bir hayvan. Oğlum resmen Nasıl ya? La sen şu kadarsın oğlum. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Oyuna sanırım gerçekten oyunun en güçlü köpeğini sonunda eklemişler. Canavar. Oğlum. Sen ya büyürsen ne olacak? He? Acaba besleyebiliyoruz mu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi canavar ne çapa acıdı ne de Alman kurduna. Gerçekten korkunç bir hayvan. Bir dakika, bir de pitbull çağırayım. Var mı lan pitbull acaba elimde? Bakayım bir. Pitbull yok ama Belgian Malinois var. Hadi bakalım kim alacak? Üstelik polis köpeği. Hadi bakalım. Ha, o karşılık veriyor. Hadi. Wow! Oğlum. Kur'an çarpsın var ya. Kimse dövemez can. Canavar tek atıyor lan. Canavar. Oğlum. Sen niye bu kadar güçlüsün? Arkadaşlar bu hayvanı dövecek hayvan yok bence. Elimde pitbull yokmuş. Keşke pitbull olsa çağırsaydım. Ne diyorsunuz? Bir dahaki kapışmayı pitbull'la yapalım mı? Oğlum hayvanı döven yok lan. Mükemmel bir şey. GTA 5'in en güçlü köpeğini getirmişler sonunda. Oğlum gel. Bundan sonra Çap'ın yuvası bunun arkadaşlar. Daha iyi hak eden görmedim ben. Hayvan Çap'ın canını okudu. Alman kurdunun canını okudu. Gördüğünüz gibi Belçikalı Malolis'in canını okudu. <laughs> Belçikalı Malolis. İşte Malolis'in canını okudu. Çap'a bak. Çap oğlum ne yapıyorsun he? Kahve köşesine oturmuş dayılar gibi. Bu ne oğlum, eli de oraya koymuş. Gel oğlum canavar gel. Bu yuva bundan sonra senin. Al. İstediğin gibi kullan oğlum. Çap yerini de canavar olarak değiştiririz. Hadi hayırlı olsun. Arkadaşlar FRANKLİN'E yeni köpeğini aldık ve gördüğünüz gibi eve getirdik. Köpek resmen bütün hayvanların içinden geçti. Ve gördüğünüz gibi videonun da sonuna... Canavar sen niye bendesin oğlum? Videonun da sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Yeni gelen köpek gerçekten süper. Acayip tatlı bir şey. Cane Corso'lar gerçekten güzel hayvanlar. Böyle saldırgan hayvanlar falan değiller ama işte GTA 5'te öyle olmuş. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şayet keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şimdi polisleri temizleye temizleye gidelim çünkü malum bunlar bizi çıkartmayacak. Yani ölümsüzlük de olmadığı için imkansız arkadaşlar buradan sağa çıkmak. La oğlum! La böyle bir operasyon yok. İçeride rehine var ya. Allah Allah. Özel harekat girer anlarım arkadaşlar bak. Özel harekatın işi bu. Ama normal... Aa! Aa canım gidiyor. Aa! Aa! Sen nereden girdin? Sen nereden girdin? Aa! Kaç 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 kaç. Aa! Lan nereden girdiler? Nereden girdiler?